Tanınmış isimlerin olması iyi, temiz bir sayfa olur. Evet, zaten halk şu anda geçmişte siyaset yapıp buralara gelmiş isimleri falan istemiyor, güveni yok. Çünkü siyaset kurumuna, siyasete çok ciddi manada bir güvensizlik söz konusu. Dolayısıyla da burada yeni isimlerin artık yeni aktörlerin devreye girmesi gerekiyor. Çünkü Türk siyaseti tıkanmış durumda. İşte o yeni aktörleri Türk siyasetine sokacağız ama sadece yeni aktörlerle değil, yeni bir felsefeyle hareket edeceğiz. Önemli olan bence daha da önemli olan o. Çünkü biz Türkiye'de mesela yani bu lider kültüne dayalı lider hareketleri noktasında Türkiye'yi sıkıntıya sokan artık bu siyaset yapma anlayışının terk edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla ne yapacağız? Bizim burada siyasetten lidersiz bir parti olması mümkün değil. Dolayısıyla biz bunu hep söylüyoruz. Evet, yani bu hareketin yarın bir gün işte parti inşallah kurulduğunda bu partinin bir başkanı ve lideri olacak. Evet, o da benim, kurucusu benim, fikri ortaya koyan benim, ilk örgütlenmeyi yapan benim. Sonra da arkadaşlarımla beraber büyüttüğümüz bir mücadele var. Ama bunun doğal lideri, başkanı benim. Ama biz şunu söylüyoruz. Biz lideri, evet lideri olan ama lider hareketi olmayan, kolektif akılla yönetilen şu an için bir hareketiz. Yarın da parti olduğumuzda böyle olacak. Yani bir liderin, ben dediğim, benim dediğim o işte takılın peşime falan mantığını bırakmış. Arkada işte her konuda uzman danışma kurullarının çalıştığı, yönetim kadrolarını fikri olarak beslediği, o yönetim kadrolarının bu fikri beslenmeyle beraber kendi arasında kolektif olarak tartışmalar sonucunda en doğruyu bulduğu kararlarda, tamam stratejik kararlarda tabii ki partinin başında olan isim olarak benim bir öncelik ve inisiyatif kullanma zaman zaman hakkım olsa da ortak akılla beraber genel olarak yönetecek bir siyasi parti burada hedefliyoruz. Dolayısıyla süreçlerde karar alma mekanizmalarında da tüm parti üyelerini sürecin içerisine katacak bir sistem, tüzükle bunu garanti altına alacak, taahhüt edecek sistem, parti içi demokrasiyi sonuna kadar işletecek bir sistemi getirip sadece dediğim gibi sadece yeni yüzlerle değil, yeni bir bakış açısıyla da siyasete yeni bir soluk getirecek bir partiyi kurguluyoruz inşallah. Seçmen yeni küçük partilere pek şans tanımıyor, bunu aşmak zor olmayacak mı? Yani zor, kolay bir iş olacağını söylemedik zaten. Mutlaka ki zorluklar olacaktır. Ancak biz bunu alanda yapabileceğimizi düşünüyoruz. Ve bunu zaten kısa vadede işte biz ilk seçimde %30 alacağız, %20'ler, %15'ler alacağız falan demiyoruz arkadaşlar. Bizim orta ve uzun vade olarak kendimizi konumlandırdığımız bir pozisyon var. Dolayısıyla biz ilmek ilmek dokuyacağız bunu ve bunu üzerinde çalıştığımız bazı planlamalarla da sahada olarak da aşacağımızı düşünüyoruz. Kolay bir şey değil tabii ki. Zaten çıktığımız yolun kolay olduğunu söylemiyoruz. Zor. Ama Bu zorlukları hep birlikte bu ülkede vatandaşlarımızı aşabileceğimizi düşünüyoruz ki şu andaki konjonktür buna çok müsait. Çünkü diğer siyasal aktörlere ve partilere güvensizlik had safhada, yeni bir yapı, yeni bir fikriyat, yeni bir vizyon, yeni bir nefes, yeni bir soluk aranıyorken siz eğer doğru söylemler, doğru çözüm önerileri vesaireyle halkla iç içe olarak, halka tepeden bakmadan halkla beraber çözüm önerilerini getirdiğinizde sadece eleştiri değil, bunun yanında projeler ortaya koyduğunuz. Dolayısıyla yepyeni bir vizyon ortaya koyabildiğinizde, bir alternatif, bir umut yaratabildiğinizde bunu aşarsınız diye düşünüyorum. Önemli olan partinin ne kadar üyesi olduğu değil, bu üye yapısının ne kadar sağlıklı, ne kadar partiye aidiyet hisseden, disiplinli çalışmalara katılan, alan çalışmalarında yer alan dinamik örgütleri oluşturup parti önderliğinin, yani yönetim kadrosunun da etkili biçimde bunları sevk ve idare etmesiyle o partinin ne kadar fazla alana etki edebildiği. Dolayısıyla yani bu sayı çok düşük olarak görülmemeli. Ülkenin durumu da belli. Zafer Partisi yeni kurulmuş bir parti sayılabilir ki bizim hedefimiz, ben çok net söylüyorum. Hani geçer miyiz geçmez miyiz bilmiyoruz ama bir hedefleme var. Bu hedefleme, bu yeni yapılanma içerisinde biz 100 bin üyeye ulaştığımızda, ama nasıl 100 bin üye? Yani 100 bin tane çakı gibi partinin tüm etkinliklerine katılacak, aidatını bir kere zaten vermeme gibi bir şans yok. Biz çünkü farklı bir modelle aidat alacağız. GSM operatörlerine doğrudan kullandığınız GSM operatörüne paketinize ek olarak yansıyacak aidatınız, ödememe gibi bir şansınız olmayacak zaten. Artı puanlama sisteminde de bunun puanını vereceğiz. Çünkü 65 puanı geçemezseniz hiçbir yere de aday olamayacaksınız bizim partimizde. Dolayısıyla çakı gibi bir 100 bin kişilik bir üye grubu oluşturmayı hedefliyoruz. O 100 bin kişiyle çok rahatlıkla Türkiye'de pek çok şey değiştirebilirsiniz. 100 bin kemik üyeye ulaşmak zor mudur? Değil. Değil. İyi bir çıkışla ve insanları ikna ettiğinizde farklı bir parti olduğunuza, kadrolarınızın liyakatli olduğunda, sizin farklı bir söyleminiz, farklı bir programınız, farklı bir vizyonunuz olduğuna insanları ikna ettiğinizde, çözüm önerilerinizi, projelerinizi tek tek ayakları yere basan şekilde, sadece kendi milletinize güvendiğinizi, icazeti Londra'dan, Brüksel'den, Washington'dan değil, Türk milletinden beklediğinizi bu halka iletebilirseniz, alanda olursanız, halkla beraber olursanız o üye o kadar sorun değil arkadaşlar. Hele hele şu şey de en kolay. Şu anki Türkiye konjonktürü en kolay. Ben diyeyim ki size şu anda iki katlı bir binayı hemen kiralayıp içine döşeyip onun bir yıllık mali planlamasını yapabilsek ki o konuda bazı çalışmalarımız var. Bizim parti programımız hazır, tüzüğümüz hazır, vesairemiz hazır. Bu mali kuruluş setup maliyetini de aşmak için çeşitli projeler üretiyoruz. Onu yapacağız. Çünkü birilerinden almayacağız. Bir şey formül üzerinde çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim. Bunu yaptıktan sonra emin olun biz çok kolay, çok kolay, hızlı biçimde, yani kolay demeyeyim, hızlı biçimde üye kaydı yaparız. Bizim şu anda zaten 4-5 bine yakın ön üye kaydı yaptık zaten biz Dip Dalga Hareketi'nin internet sitesi üzerinden yeni partiye kaydolmak isteyenler İşte illerini, mesleklerini, yaşlarını, iletişim numaralarını vesaire her şeyi belirterek oradan kayıtlarını yaptırdılar. Kişisel kimlik beyannamelerini verdiler. Bilgilerini vererek bir irade koydular ortaya zaten. Böyle bir partiye evet biz katılmak istiyoruz diye. Dolayısıyla bizim öyle üye bulmak, üye yapmak gibi bu tip konularda da bir sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum. Hızla o noktada yol alacağımızı düşünüyorum diyorum ve